Arkadaşlar devam ediyoruz. Ne diyor? Bu niye bug'a girdi lan? Alo, bug'a girdi. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor şöyle böyle yapacaksın diyor falan fistan. Bunu böyle giyiyorsunuz. Anladık kanka. Aynen. İşte bunu izlemeden vermiyor arkadaşlar. İlla izleyeceğiz. Tabi istiyorsanız geçebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videolar böyle arada kapanıyor. Ben hepsini birleştirmeye çalışacağım. Gerçekten çok zor olacak. Thank you diyor. Tamam hadi ver. Versene oğlum hadi. Eyvallah. Böyle adam ol. Evet giydik, hayırlı olsun. Elimizi giydik şimdi arkadaşlar. Ne yapacağız biz şimdi? Nereye gideceğiz? O oyun eğiliyormuş lan. Şuraya koy elimizi. Bu arada istiyorsanız chapter 2'sini de çekebilirim. Gerçekten işkence bunları bana var ya. Niye açılmadı lan bu? Açılsana gerizekalı. Bir şey olmuyor lan. Yok açılmadı. Ha, açıldı şimdi. Merhabalar. Merhaba Poppy Huggy Wuggy. Şimdi elimizde elektrik gitti. Çek elini. Şimdi burada anahtarlık var. Şimdi bu anahtarı alalım. Dur. Alsana oğlum anahtarı. Ver. Aferin sana. Orası ne odası? Elektrik odası. Burada ne yapıyoruz lan biz? Dur burada el var. Çek. Şimdi ne yapıyoruz lan biz burada? Yani bunu alacağız. Götüreceğiz. Ha, buraya koyacağız. Okey, anladım. Çok güzel anladım arkadaşlar. Gel kanka. Gel. Kanka hadi. Oldu mu? Yaptık mı lan? Nereye açtık lan biz şimdi? Şimdi oldu. Şimdi oldu arkadaşlar, yaptık. Tamam.
Oyun arkadaşlar güzel, hoşuma gitti. Fakat çok hata veriyor ya. Program sıkıntılı. Şimdi ne yapacağız biz burada lan? Oyun bu arada kısa, baya kısa. Kasıyor da hafif ha. Baya kasıyor. Birinci rengimizi bulduk. Aldık bunu. Eklemedi lan da. Ha, ekledi şimdi. Atla şimdi buradan aşağı. Sarı buldum bir tane. Dur, sarıyı nereden alıyoruz? Yeşil orada. Buradan turlayalım. Seni aldık. Buradan gidemiyoruz. Aldık bunu da. Bize bir tane renk kaldı galiba, kırmızı. Kırmızı neredesin? Çık buraya. Buraya saklamış olabilirler. Buraya gidemiyoruz. Ay, çok yoruldum ara. Oyun bu arada güzel. Baya güzel. Nerede kırmızı? Biz bu arada nereden yukarı çıkıyoruz? Bu ne? Ya buradan çıkıyoruz galiba. Evet, tamam. Bir gidelim bakalım ne kadar bulmuşuz. Bulduk ya birkaç tane. Kırmızı kaldı. Arkadaşlar kırmızı nerede? Onu bulacağız. İyi bakalım buralara. İyi bakalım. Çok iyi bakmamız lazım. Burada yok. Sakin olalım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi nerede kalmıştık? Buralara bakıyorduk. Ben kırmızıyı bulamadım. Allah Allah. Arkadaşlar bulamıyorum ki. Bak. Kırmızı yok. Videoyu durdurup geliyorum ben. Buldum arkadaşlar. Manyak herif orada. Abi sen ne manyak bir şeysin be. Bak o kadar el kaybettik senin yüzünden.
Çık yukarı şimdi abi. Son rengimizi koyacağız. Sonra arkadaşlar son bir el alacağız. İkinci elimizi yani.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance left in a sweep of this place?
Evet oldu.
No.
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
İkinci eli ver bana.
Right.
I get it. It's a nice program and all, on brand, but it's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it, because we can't find stupid Huggy boxes!
Evet hayırlı olsun ikinci el. Ne bağırıyorsun salak?
Rich.
<sighs> You're right.
Dur ayarlayayım şunu bir.
You're right. It's for the orphans.
Kırmızıyı.
I just wish there were less boxes. Anything less would be more habitable.
Hadi bakalım.
Is that even a word?
E hadi.
Habitable.
Kanka açılmadı. Üstüne mi? Aynen üstüne gidecekmişiz. Bu arada kovalama olursa Poppy Playtime'ı merak ediyorum bu arada gerçekten nasıl? Bura açılmadı. Nereden gidiyoruz ki lan biz? Buradan mı gidiyoruz? Yok buradan gidilmiyor. Buradan gideceğiz. Bu ne kanka? Bu elimiz mi? Bir dakika. Çıkamıyoruz ki biz. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Dur bir. Bu oyun harbi zor çıktı ha. Vallahi zor çıktı. Bak. Şimdi bir elimizi koyuyoruz buraya. Bu el giriyor mu? Bir dakika. Şimdi burada birkaç tane yol buldum. Bunlardan devam edeceğim o zaman. Şimdi oldu galiba. Heh. Oradan elim gider mi ki lan benim? Bir dakika. Abi bak şu denk tutmayı var ya bak hiç sevmiyorum. Her oyunda olduğu gibi. Bunu da abi bak video şimdi bunun için bir dakika durduruyorum. Şimdi buradan mı tutuyoruz? Ben de anlamadım ha. Dur olmadı. Ne yapıyoruz şimdi? Buna mı şey yapıyoruz? Olmadı bir dakika. Şimdi buradan geçiriyor muyuz? Buradan bir dakika.
Yetmiyor lan. Şimdi bir şey yaptım burada. Daha yeni bir yer açtık galiba. Ay sabahtan beri buradayız arkadaşlar. Sabahtan. Bıktık artık yani. Oldu arkadaşlar, oldu. Tamam, ben manyak manyak gezeceğim öyle. Oyun şu an kendi götürüyor beni. Ben bir şey yapmıyorum. Niye bu kadar kastı lan? Biz öyle gidelim. İyi gidek böyle arkadaşlar. Nereye geldik lan? Burada takılma oldu. Hep burada takılma oluyormuş arkadaşlar. Ha, oldu şimdi. Bırak oğlum elimi. Şimdi buraya geldik. Burada ne yapacağız? Poppy zaten bu içeriden çıkacak. Onu anladım da. Yukarı gideyim bakayım. Canım çıkacak benim bu elde vallahi ya. Çok yoruldum. Oyun kasıyor ama. Bir dakika. Aferin ha. Şimdi. Burada bir tane elektrikle alakalı bir şey var. Demirler var mı burada lan? Tamam, bunu da aldık. Şimdi bunu buradan tuttuk. Bak burada iki tane şey var. Tabii biz bunu ne için kullanacağız? Yani buradaki şey için kullanacağız. Anladım, tamam. İyi, ben bir elimi kullanıyorum artık. Hangi el? Hep mavi el lan. Niye hep mavi? Ay aşağı düşüyordum. Şimdi buradan tur atıyoruz. Buradan da tur atıyoruz herhalde. Evet. Çok güzel. Gitmiyor bu. Buradan mı geçiyoruz? Allah belanı vermesin. Arkadaşlar çok kasıyor. Webcam'i burada kapatayım bir. Gene kasıyor aynı. Hiçbir şey yok. Buradan yavaş yavaş ilerleyeceğim. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi düştük. Düştük gene. Bir daha deneyeceğiz. Bak bu beni gene zorluyor. Çık yukarı.
Lan 12 dakika olmuş video. Hayret. Oyunun kasması arkadaşlar gerçekten çok normal yani, hiç şaşırmayın. Çok normal kasması. Mobilde oynadığımız için. Şimdi şuradan geçeceğiz. Bak. Bu bağlandı. Şu da bağlandıysa iş tamam. Dur şuradan gidelim lan, biz niye uğraşıyoruz ki? Buradan da gidemiyoruz ki ya. Ha, gene düştüm. Arkadaşlar geçtim sonunda. Şimdi biz ne yaptık acaba? Çok merak ediyorum. Ne yaptık lan biz harbi? Bak. Fabrika ile ilgili bir şey yaptık. Getir bunu. Okey. Buradan aşağı inelim biz en iyisi. Atla bakalım buradan. Okey. Biz niye böyle yavaş yürüyoruz lan? Bu ne? Bas. Basılmıyor. Korktum. Daha Huggy Wuggy bizi kovalayacak arkadaşlar. Ben onu düşünüyorum. Bunlar çalıştı, ne oldu? Bunların kodu da var. Buradan bir şey çıkıyor. Seni de açalım bir. Ne yapacağız biz? Ben burayı bilmiyorum. Bura ne işe yarıyor? Buraya ne koyuyoruz? Burada bir ton oyuncak geliyor. Hala oyuncak geliyor mu? Bir şey oluyor lan. Ne oluyor lan? Şu oyuncağı alayım ben buradan ya. Alamıyoruz. Versene lan oyuncakları. Bir şey oldu arkadaşlar. Ne yaptım ben, yanlışlık mı yaptım? Dur buraya geldik. Deneyeceğim. Buraya gelen oyuncakları almaya deneyeceğim. Kanka hadi oyuncakları getir. Aha. Ben Poppy Playtime'i çağıracaktım ama. Dur bir dakika, bu ne? Buna basalım. Bu o kadar duruyor burada. Bir işe yarıyordur artık. Oyuncak. Ver bana bunu.
Aldık, tamam. Ben bir şey aldım burada. Koysana manyak. Ana arkadaşlar. Koymadı. Bu tuş ne işe yarıyor? Bu artık bir işe yararsın ha. Yaramıyor da. Arkadaşlar ben bir şey anlamadım. Burada bir kaldırma yeri var. Bu Allah olmuyor ki. Arkadaşlar olmuyor. Poppy'yi çağırmak için bir şey koymam lazım. Ama ben oyuncağı da aldım. Aldığıma çok eminim ama bir şey oldu burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size de zaten Poppy Playtime'ı nasıl öldürdüğünü de buradan bir video ile gösterdim artık yani artık. Böyle bir yaratık arkadaşlar. Bu oyun benim için bitmiştir. Gerçekten deneme olsun diye indirdim zaten. Belki izlersiniz diye düşündüm. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Yani bakın videoyu ilk başı normalde güzel gidiyor. İlk başlangıcı şimdi hiç uğraşamam. Video zaten uzun oldu. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.